Başka bir yol olabilir.
Geri çekilin.
Sam!
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
Şey, bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Aha.
Takırdayanlar.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınında dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Altı tane takırdayan mı gitti? Ekonomi kötü olunca
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
eee,
Hadi evlat.